Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özberk çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en uyumlu paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerini, aşk dolu, sevgi dolu en samimi paylaşımlarını sizler için yeni videolar haline getirip sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.